Dünyaca ünlü Ölüdeniz. Üzerinde yüzlerce paraşüt uçuyor. Paraşüt atlayışları devam ediyor. Tabii çok fazla zoomlayınca netliğin bozulduğunu biliyoruz. Şezlong ve şemsiyelerin göründüğü bu burun, Kumburnu. Sosyal Tabiat Parkı'nın en ucu. En ucundan şu ortalarına kadar, şu çatı görünen yere kadar arabanızdan geliyorsunuz. Ondan sonra arabasız olarak şu Kumburnuna kadar böyle yürüyorsunuz. Bu çatıdan sonra bir dört yüz metre beş yüz metre var. Kumburnunun ucuna kadar da bir dört yüz beş yüz metre var. Yarısına kadar arabayla gelip yarısını da ucuna kadar yürüyorsunuz elinizdeki eşyalarla. Ölüdeniz'in yansıması çok güzel. Sabah erken saatlerde çok güzel. Şu anda yani biz bu haline böyle dalgalı diyoruz. Esintili diyoruz. Bir de bunun esmediği, durgun olduğu böyle cam gibi olan bir hali var ki seyrine doyum olmuyor. İnsanları kendine çekiyor doğal olarak.
Bu temizlik, bu renkler her yerde bulunamıyor, görünemiyor. Her yerde olmuyor. Evet, yükseklerden Ölüdeniz böyle. Bazı tur tekneleri sabah da çekmiştik gelirken, burada duruyor. Ben çekime başlamadan önce yoğun bir atlayış oldu. Hepsi sahile indi. Şurada bir tane kalmış. Evet. Sarı bir tane. Sabahleyin çok atladılar. Ben bu yokuşu çıkıncaya kadar hepsi yere indiler. Bayrak asılı olan yer iki bin metre. Şu öndeki Sivritepe bin yedi yüz elli metre. Hemen şurada ağacın arkasında kalıyor. Orası bin iki yüz metre. Böyle üç dört tane veya beş tane pist daha var. Uçuş pisti. Şu kıyılardaki yeşillik biraz açığa çıkınca olan mavilik, lacivert renkler. Şurada Türk bayrağımız. Hepsi ayrı bir hava veriyor. Bu renkler, bu coğrafya konumu Ölüdeniz'e ayrı bir hava veriyor. Şuradaki, şuradaki renk nasıl yansıyor bilmiyorum ama yani seyrine doyum olmuyor. Biraz da derin bölgeler burası. Şu kıyıları komple yüzerek, dalarak değerlendirdik. Çok güzel yüzmesi.
Sessizlik bu kadar had safhada ki denizde eğlenenlerin sesleri vadide yankılanıyor. Paraşütçülerin keza öyle. Havada kendi aralarındaki konuşmaları duyabiliyoruz. Evet. Akrobatik hareketler yapan bir paraşütçüyü zoomlamaya çalışıyoruz. Evet, biz buradayken yine bir grup paraşütçü atladı. Çok fazla yok ama yedi sekiz tane var. Burada kıyılarda çeşitli kamp yerleri, otel, motel, pansiyon, karavan kamp, meyri otel, onlar da bu kıyılarda. Bu panoramik görüntüyü almak için tırmandığımız yokuş işte böyle arkadaşlar. Her ihtimale karşı evet, power bankımız yanımızda. Tekrar arabanın yanına böyle aşağılara doğru inişe geçiyoruz. Biraz zorlu bir iniş. Evet, arabamız şurada. Şemsiyemiz görünüyor. Arabanın tavanı görünüyor. Evet, böyle geldik. Buradan böyle arabanın yanına doğru iniyoruz. Bu güzel görüntüleri alabilmek için buralara çıkmaya değiyor.
Arkadaşlar bugün hava çok sıcak. otuz beş derece var ve bugünden sonra bir hafta veya dört beş gün bir kırk dereceye yaklaşacak. Bugünden sıcaklık kendini hissettirmeye başladı. Arkadaşlar bugün dört Ekim Pazar iki bin yirmi. Bundan birkaç gün önce sıcaklarda düşüşler olmuştu. Birkaç derecelik, üç beş derecelik düşüşler oldu. Fakat bugün tekrar ısınmaya başladı. Bugün tahmini otuz beş derece vardır ve yarından itibaren dört beş gün daha kırklı derecelere çıkacağımız tahmin ediliyor. Tekrar kırklı derecelerden Kasım'a doğru inişe geçeceğiz herhalde. Bu arada Fethiye'de Kasım'ın yirmisine veyahut da Kasım'ın sonuna kadar deniz keyfi sürüyor. Suyun sıcaklığı devam ediyor. Buradan gelen böyle dar bir yol var. Buradan böyle devam eden dar yol şurada hemen arkada sona eriyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi işletmenin önünde genişçe bir alan var. Burada yol sona eriyor. Buradan tekrar araçtan geri dönmek zorundasınız. Veyahut denize girecekseniz denizinize girip buradan tekrar geri dönüyorsunuz. Şu anda eşim torunlarla sohbet muhabbet derdinde. Ponçiklerimizle sohbet ediyor. Ben de sizlere bu görüntüleri ulaştırmaya çalışıyorum. Evet, yol burada sona eriyor. Buradan dönüş yapıp tekrar Ölüdeniz'e ve Fethiye'ye devam ediyorsunuz. Burası son. Araçla gelebileceğiniz son çıkış. Buradan sonra, buradan sonra eğer, e, turizm sezonu değilse Veyahut şöyle söyleyelim. <clears throat> Bu aydan sonra aracınızı buraya bırakıp burada ormanlarda yürüyüş yapabilirsiniz. Burada Likya yolu var. Hemen şu tepenin arkası e, Kayaköy ve dört kilometrelik Likya yürüyüş yolu etabı var. Tabi aracınızı burada bıraktıktan sonra Kayaköy'den tekrar başka bir araca binip buraya kadar gelmeniz gerekiyor aracınızı alabilmek için. Sıcak bastı. Şu an yandım. Alnımdan terler akıyor. Ama yayan, ama otomobille, ama motorla, ama bisikletle, her türlü her şekilde insanlar mutlaka buraya uğruyor, geliyor. Bu güzelliği görmek için bayağı bir emek sarf ediyor. Evet, nihayet aşağılara indik. Yola geldik. Evet, yine bayağı paraşütçü atlamış. Birazdan yanlarına gideceğiz, indikleri yere. Çoktandır Babadağ'a çıkmıyoruz. İndikleri yere doğru bir gidelim bakalım.
Şimdi düşecekler ama. Zaten o da düşünür.
Eğer bana niyetim yoksa ben ağaç bile girmem.